T V K Park Bosporus Otel'den merhaba. Değerli arkadaşlar, bitki çayı deyip geçmememiz gerekiyor. Bitki çaylarının sağlığa aslında birçok faydası vardır. Bir kez şunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Antioksidan özelliklerinden dolayı bitki çayları vücuttaki toksinleri ne yapıyorlar? Bertaraf ediyorlar. Aslında baktığımızda birçok farklı toplumda uzun yıllardır kullanılan bitki çayları vardır. Burada önemli olan doğanın bizlere sunduğu bu sağlık imkanını bilinçli bir şekilde ne yapmaktır? Kullanmaktır. Özellikle herhangi bir sağlık sorunu olan kişilerin bu tarz bitki çaylarının tüketilmesi konusunda doktorlarından mutlaka danışmaları aslında gerekiyor. Doğru miktarda tüketmemek sağlık sorunlarına neden olabilir. Bitki çayları arkadaşlar bir fincan sıcak suyla bir araya geldiğinde inanın size bir sihirli değnek etkisi gösteriyor. Doğru kullanıldığında gerçekten birçok faydası vardır. Ne gibi? Örneğin metabolizma hızınızı arttırıyor, kan dolaşımınızı dengeliyor, iltihap oluşumunun vücutta önüne geçiyor, hızlı yağ özelliğine, yağ yakma özelliğine sahip oluyor, vücudumuza enerji veriyor, kan şekerindeki e, ani değişimleri azaltıyor, leke ve sivilceleri üzerinde iyileştirici etkiler veriyor, zengin mineral ve vitamin kaynağıdır, ağız kokusunu önlüyor, saçımızı güçlendiriyor. Bakın bunun gibi birçok özelliklere sahiptir doğru kullanıldığı şekilde. Unutmuyoruz, ne diyorum? Bilinçli içici, bilinçli tüketici.